Herkese hayırlı sabahlar. 7 Şubat 2023 Salı sabahı saat 11:33. Bu yayını en azından kısa bir bilgilendirme yapayım diye açtım. Dün akşam hem burada olsun özellikle Instagram üzerinden yaptığım yayında Pütürge tarafı olsun, işte Tufanbeyli, Elbistan, Ekinözü, Nurhak, işte Çelikhan ve Pütürge uzantısı, o uzantısı üzerinde 5.5'lara kadar deprem görülebileceğini, bu yüzden dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştim. Sabah saat 10 sularında yine bir Pütürge'den 5.5'luk deprem geldi. Bunların olması gayet normal. En azından bölgedeki halkı ya da yakındaki halkı en azından bilgilensin diye söylüyorum. Şu an için büyük bir deprem bekliyor musun? Artçılarla devam edecek gibi. Ama dediğim gibi hani bağımsız deprem konusunda şu an için hani konuşmak, farklı bir bağımsız deprem için şu an konuşmak bence erken. Dün olabileceğini söylemiştim. Akabinde zaten 7.5 büyüklüğünde bir deprem gelmişti. Ama bölge biliyorsunuz Doğu Anadolu fayı uzantılı birçok fay zonundan oluştuğu için uzun ve kısa olmak üzere birçok fay uzantıları var. Hani 6-6.5'a kadar fay üretebilecek faylar var. Şu an için hani çok aman aman dün korktuğunuz gibi bir şey beklemem ama 5'ler, 5.5'lar hatta 6.2'lere varacak depremler ara ara illaki yoklayacaktır. En azından şimdilik böyle söyleyeyim arkadaşlar. Kaç günden beri biliyorum hepinizin acısı yüreğinde, belki gidenler var. Benim gibi gitmeye hazırlananlar var, gidemeyenler var. Yüreği duası orada olanlar var. Ama bir taraftan da o soğukta enkazda insanlar var. O yüzden her şeyi kenara atmak lazım. Allah nasip ederse biz de yola çıkmayı planlıyoruz. Yarın ya da öbür gün, en geç öbür gün 2-3 gün içinde koordineyi yaptıktan sonra deprem bölgesine gideceğim arkadaşlar. Hem oradaki insanlara yardım etmeye hem enkaz arama kurtarma çalışması artık ne olursa olsun başım gözüm üstüne, hani deprem araştırması değil de oradaki insanlara yardım etmeye ben de orada olacağım Allah nasip ederse. Bakın dün uyardım. Burada bir kez daha uyarayım. Güzel bir dille, güzel bir insanla. Bazen insanız, gerilebiliyoruz. Üstündeki yükün vebali çok büyük. Sorumluluğun ağırlığı çok büyük arkadaşlar. Ama yine de seviyorum. Ne kadar kötü sonuçlar çıksa da seviyorum arkadaşlar. İstanbul'la alakalı, İzmir'le alakalı, Manisa'yla alakalı ya da ne bileyim yurdumuzun diğer yerleriyle alakalı bir durum görsem söylerim. Bu depremin ardından İzmir'de deprem olacakmış, işte gemiler İzmir'e gidecekmiş, İstanbul'a geçecekmiş gibi ortada saçma sapan hani paylaşımlar atılıyor. Kulaktan doyma laflar var. Kusura bakmayın, gerçekten uykusum.
Bununla alakalı şöyle söyleyeyim. İstanbul'da falan bir deprem beklemiyorum arkadaşlar. Ama bu depremsellik özellikle uzun bir süre devam edeceği için bir taraftan Hatay, Osmaniye, Adana Ovası Akdeniz'e doğru kaydı. Orta Blok batıya doğru kaydı. Bir taraftan Arap Levhası Gaziantep'i, Urfa'yı, Adıyaman'ı yukarı doğru ittirdi. Büyük bir atım oldu. 3-3,5 metre atım oldu. Öyle söyleyeyim ben size. Anlayacağınız dilden konuşayım. Buradaki ivme işte İskenderun Körfezi'nde olsun, Hatay'da olsun, Osmaniye'de olsun hani artçı depremleri ya da bağımsız orta büyüklükte depremleri 6-6,5 bile arasında depremleri meydana getirir. Benim korkum, herkesin görüşüne saygım var. Benim korkum Hatay ve Suriye'ye kadar, Suriye'nin artık Ürdün'e kadar uzanan o fayların üstünde bir canlanma olmaması temennim. Şu an için hani öyle bir şey yok ama tabii ki de dikkatli olmak lazım. Ahmet Yakut bildiğini bizden esirgeme. Ne oluyor, ne bitiyor? Şöyle toparlarsan sizin bildiğiniz, bileceğiniz, anlayacağınız dille konuşayım arkadaşlar. Kırılmanın büyük bir oranı ivmesi Malatya Pütürge, hani Tufanbeyli arası, özellikle şöyle söyleyeyim, Kahramanmaraş Göksun, Ekinözü, Elbistan o kısımlarda şu an ivme var. Dünkü 7,5'luk depremden sonra tabii ki birçok yerde sismik boşluk var. Özellikle işte dediğim gibi Pütürge, Sincik, ondan sonra yine Çelikhan, Gölbaşı, o uzantıda sismik boşluklar var. Bu sismik boşluklarda yine diyorum ya hatır sayılır. En azından bir 6-6,5 belki 6.10'da 8 bulabilecek depremleri, bağımsız depremleri ilerleyen süreçte oluşur. Ama şu an için ivme 5,5 6'yı geçmeyecek depremler sürecinde devam eder artçı depremlerle. Pütürge için dün bir kez daha demiştim. Pütürge, işte Saimbeyli, Göksun, Ekinözü, Nurhak, Elbistan aralığında Pütürge 5,5 büyüklüğünü geçmeyecek depremler üretir demiştim. Dün akşam özellikle dedim ben bunu. Ama Ekinözü tarafı, Elbistan tarafı, işte Göksu tarafı, Saimbeyli, Tufanbeyli, Adana'nın iyice kuzeyi, o taraflar arkadaşlar 6.2'lere kadar deprem üretme ihtimali var. O yüzden dünkü 7,5'luk depremden sonra 6 küsürlerine gelmesi, burada artçı bir depremin olması da gayet normal. Adana ve Hatay yeni deprem geliyor dedi. Dikkat. Naci Hoca'yı severim. Amenna, kendince haklı. Evet, düşüncem de bu. Benim de korkum bu. Depremin olmadan önceki hali de buydu. Olduktan sonraki temennim de buydu. Herkesin görüşüne saygım var. Tek temennim <clears throat> Bazen buraya kilitleniyor bazı şeyler. Tek temennim Hatay'ın doğusunda İdlib'den aşağı inen, yine Hatay'la kesişen bir 40-50 kilometrelik bir fay var orada. Tabii öyle devam ediyor bu Ürdün'e kadar. Hatta Kızıldeniz'in içine kadar. Oradan bir ivme gelmemesi. Oradan bir ivme gelmemesi. İnşallah tek temennim Ölü Deniz fayının Suriye Hatay segmentine ulaşmaz. Ne olur? Tarihsel depremlere baktığımızda 7.5, 7.8, 8.1 büyüklüğünde deprem üretmiş buralar. Büyük ivmeler ortaya çıkar. Ama Manisa'da bir şey yok. Naciye kardeş. Ya bakın Allah peygamber aşkına bakın son kez diyorum. Gerçekten artık bu olay iyice benim de psikolojimi bozmaya başladı. Hani herkesi anlamaya çalışıyorum ama ben burada şu an enkaz altında soğukta kalan insanlara bilgi vermeye çalışıyorum. Manisa'da bir şey olsa, Düzce'de bir şey olsa, İstanbul'da bir şey olsa çıkar söylerim. Bundan sonra benim beklentim bu akşam da yapacağım zaten. Hadi en azından bir şey söyleyeyim. Kuzey Anadolu fayının orta segmenti, Orta Karadeniz kısımları biraz canlanabilir. İşte Çankırı'ydı, Çorum'uydu, Tokat'ıydı. O kısımlara iyi bakmak lazım. Dörtlük, beşlik depremler oralar üretir. Öyle diyeyim ben size. Harple falan ilgisi yok arkadaşlar. Bu deprem bağıra bağıra gelen bir depremdi. Abi şimdi Lübnan'da ve oralarda fena sallanmış ikisi. Doğru işte Lübnan'a kadar uzanıyor kardeşim. Allah kerimdir. Hepinizin acısını, korkusunu, kaygısını anlıyorum arkadaşlar. Hepinizin evladı var. Hepinizin sürdürmesi gereken bir hayatı var ama şu an orada Hatay'da, Antakya'da daha el vurulmamış enkazlar var. El insaf ve kurban olduklarım ne olur. Sivrice için bir sıkıntı yok. Şu an için ben şey yapmam ama Bingöl'de Gözen, Solhan, Genç tarafı, yine Bingöl Merkez, Kiğı tarafı. Bu depremler biraz oraları hareketlendirebilir arkadaşlar. İşte 5.10'da 3, 5.10'da 4'leri hani orada ilerleyen süreçte bizlere gösterebilir. Gerçekten artık sesim yorgun, vücudum yorgun. Ne olur arkadaşlar beni anlayışla karşılayın. Hani kendiniz biraz empati yapın. Ne olur yerinize koyun beni. Ne olur. Hatay Altınözü bilginiz var mı? Arabada duran arkadaşım var. Orada Hatay tarafından çok çok bana mesaj geliyor. Gece gündüz irtibat halinde. O kadar çok ulaşılmamış insan var ki. Açız, susuzuz diyen insan var ki. Ne olur beni de anlayın. Benim bir şeye ihtiyacım yok duanızdan başka. Oradaki insanların şu an duadan başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ben yola çıkacağım. İşte şu koordinasyonu sağlayalım arkadaşlar. Onun akabinde biz de hemen buradaki arkadaşlarla bölgeye gideceğiz. Yaklaşık 4-5 gün herhalde orada çalışmalara katılacağız.
Duanızı esirgemeyin ne olur. Birlikten beraberlikten ayrılmayın. Empati yapmayı da unutmayın. Bugün onları yakan acı yarın da bizi yakabilir. O yüzden bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bir şey oldu mu arkadaşlar paylaşım yaparım. Ben kimseden maddi bir şey istemiyorum şu an. Manevi desteğinize ihtiyacım var. Olabildiğince şu an sadece ona ihtiyacım var. Enkaz çalışmalarını oradaki insanlara yardım edeceğiz. Bir araştırma yapmayacağım. Olsa da zaten cihazı da götüreceğim. Kurban olduklarım İstanbul'da tabii ki sorunca kızıyorum ama evleriniz eski ama bakın buradaki evler de eskidi. Bak insanlar deprem enkaz altında daha onlarca köy, hangi birini konuşayım ya, ben susuyorum ama gerçekten artık konuşturuyorsunuz. Şu an en azından 35-40 köy Hatay'ın o tarafta 35-40 köye Allah'ın bir kulu gitmemiş ve dünden beri bu adamlar, insanlar çoğu enkaz altında su bile içememişler. Bırakın onu bunu, su bile içememişler. Yani anlıyorum, hepinizi anlıyorum. Eğer bu deprem Allah göstermesin, hani bunları konuşmamız lazım. Şu deprem bitsin. Ben daha neler konuşacağım. Şu deprem Allah göstermesin Marmara'da olsaydı Türkiye bitmişti, bitmişti. Gerçekten bitmişti. Gerçekten bitmişti. Hani biz bunları konuşalım artık ya. Gerçekten. Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Diyeceklerim bu kadar. Özellikle Pütürge, Ekinözü, Göksun, Afşin, Elbistan, Nurhak tarafı mutlaka ama mutlaka bu dünkü 7,5'luk depremden sonra deprem üretmeye devam edecek. Pütürge için 5,5 demiştim ama Ekinözü, Nurhak, Afşin, Göksun tarafı 6.2'ye kadar deprem, özellikle artçı deprem üretir arkadaşlar. Korktuğum yer Çelikhan, Sincik, Gölbaşı, o kısımda bir yine sismik boşluk vardı. Oraya bakmak lazım dedik. Hani ben yukarıda her şey bitti gibi duruyor. 6, 6.5'lar, 6.8 artık gerçekten hani büyük bile sayılmıyor benim için ya da oralar için. Ama korkumu bir kez daha yineleyeyim. Ben depremin başından sonuna kadar, şu ana kadar yine söylüyorum. Rabbim uzak eylesin ama inşallah Hatay, Suriye tarafı kırılmaz. Amacım kimseyi korkutmak, yermek değil ama bazen gerçekten bir şeyleri görmek, anlamak kötü oluyor. Ben de insanım, ne olur. Diyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Farklı bir yerde farklı bir şey görsem de ben şu an deprem bölgesiyle alakalı bir yayın yaptım. Fazla uzatmayayım. Anlatmaya çalıştım. Bir şey olsa da yine paylaşırım arkadaşlar. Allah'a emanet olun.